MasterChef jürilerinin aylık kazançları ifşa oldu. MasterChef jürileri Danilo Zanna, Mehmet Yalçınkaya ve Somer Sivrioğlu'nun bölüm başına aldığı ücretler ifşa oldu. T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye yarışması her sezon olduğu gibi yine ilgiyle izlenmeye devam ediyor. Danilo Zanna, Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya'nın jüriliğini yaptığı yarışmanın yeni sezonu başladı. Ünlü şeflerin aldığı maaşlar sosyal medyada sık sık tartışma konusu olurken, geçtiğimiz aylardaysa Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya'nın maaş konusu nedeniyle tartıştığı iddia edilmişti. İddiaya göre Mehmet Şef muhasebenin kapısına dayandı ve kendisinin Türk lirası üzerinden maaş alıp Somer Sivrioğlu'nun döviz üzerinden maaş alması karşısında resti çekmişti. Gündeme bomba gibi düşen bu iddia sonrası Somer Sivrioğlu bir açıklama yapmıştı. Instagram'dan hikaye paylaşımı yapan Sivrioğlu, "Ekmeğimizi, derdimizi, emeğimizi bölüşmüşüz yıllarca. Hayatı dolar, lira, dedikodu, yalan olanların anlamasını beklememek lazım. Kardeşimdir gerisi lafı güzaf" sözleriyle iddiaları yalanlamıştı. Medya Radar'da yer alan habere göre Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna'nın programdan ne kadar aldıkları ortaya çıktı. İddiaya göre jüri üyelerinin MasterChef yarışmasından aylık olarak aldıkları ücret iki yüz iki yüz elli bin T L arasında. Her sezon yaklaşık altı ay süren yarışmada şeflerin kazancı en az yaklaşık bir buçuk milyon T L olduğu tahmin ediliyor. Ücretleri duyan sosyal medya kullanıcıları Acun Kese'nin ağzını açmış yorumlarında bulundu. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.